Ha olur tamam güzel. Güzel. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Heh, böyle ulaştık artık.
Ne oldu lan?
Şimdi kendine mi
bak bu ne lan? Piç ya.
Yapmışlar bile. Şimdi sana ne diyeceğim Kemo?
Allah Allah. Efendim canım.
Sen Valorant renk kasmacalar yapacak mısın bugün?
Yapacağım.
Kaç gibi?
Biraz daha ilerleyeyim. Yeni uy Aynen yeni uyandım.
Senin bir I R L'in var ve o belli.
Bir ayılayım şöyle bir. Bir ayılayım, kafam bir otursun. Eğimim de yerine gelsin. Gümüş üç. Ama gold olmak üzereyim.
Bununla nasıl gir gireceğiz Eray? Eray
Bu derken onu anlamadım.
biz Girebiliyoruz. Biz hepimiz girebiliyoruz Emre. <laughs>
Nasıl giriyorsunuz? Eray Meray hep plat üç oldu.
e, Pezevenkler ben size dedim boostlatmayın dedim şu hesapları.
Yok
Boostlatmadık. Alper Biçen'le beraber biz takım yaptınız B B L olarak.
Yok,
Biz gittik çalışıyoruz.
Bizim takım zerre çalışmıyor ha.
Bir çalışıyor daha yeni altı maçlık şeyden çıktı.
ben, ben, ben C S'de ditmeç atıyorum. Bir tek ben çalışıyorum.
Bir de şey oğlum her türlü yan hesapla gelmen lazım e, Zeyucum. Çünkü Özge'nin şeye atacağız bugün bir de.
He.
Beşliğe atacağız. E, senin hesap vardı ya.
Tamam, Ben ben Smurf'üm var ya benim.
Smurf'ünle gel.
Smurf'ümden biriyle. He aynen onunla gelirim.
Smurf yasak değilmiş ki oğlum.
Geçerken.
Tamam.
Tabii tabii ben.
Mail atayım amına koyayım olmadı. Berna'ya falan arattırayım. Nasıl ara
ya ne alaka? Telefonla ara işte oyuna girerken.
tamam, Tamam, E, kontür gidiyor bunda da amına koyayım.
niye bu kadar zor ya? Ya ne kaç kontür ben yollarım sana.
Tamam.
Unutma lan sakın be.
Tamam oğlum söz verdim ya bak chat hatırlatın lan.
Yemin et lan.
Chat, Allah belamı.
Yemin et.
Aa, chat burada bak en kötü chat Hatırlatır.
tamam. Tamam.
Evet.
Tamam.
Aşağıda ne oluyor burada akademi odasında? İnsanlar kaynaşıyor mu burada?
beş ve beş atıyorlar.
Haydi ben kaçtım.
Hadi öpüyorum canım.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Dur bakayım bir ne oluyor aşağıda, dur bak. Ne yapıyorsunuz lan?
Kanka bir dakika bir şey Sen benim saatimi açarsan sana kafa atarım yani.
Selamlar. Aleykümselam. Ama ayıp ya, sen bizim izleyicimizi bölüyorsun ya.
İyi de- İyi de
Pardon. Ben sana buna.
Be.
Eray bir düzen getirmen gerekiyor bu arada artık.
Yok.
Evet ya yeter.
Ya ben gideceğim artık bu platformdan bak.
Katılıyorum.
Eray sen bu akademidekilerle kavga mı ediyorsun lan sen saat yüzünden?
Kanka Duru'ya bakıyorum öyle erken yayın açıyorsa ben de açıyorum.
Hayır. Hayır.
Kapışıyor.
Dur dur ver bir daha ver bir daha ver. Bir daha ver bir daha bir dakika bir dakika. Ver bir daha. Ya Eray bir...
Eray o
Kapattım kapattım sesini kapattım. Ay. Ya Duru kızım sana ne oldu ya? Sen bu platforma girdiğinde böyle miydin sen ya?
Bir K.
Bir K net bir K.
Bir K.
Oo killa tararım.
Killaylay da ne haber?
Cyber bana sen söyle bir kayı ben öderim dedi, o yüzden.
Yalan, dinleme yalan ben.
Dedi dedi dedi.
Dediyse, dediyse Cyber ödeyecek aga. Bir sonraki toplantıda bin lira nakitinle gel Cyber'cım. Ee, yüzde on sekiz K D V artı yüz yirmi gelir vergisi olarak da onlar da verirsin Ali'ye.
Cyber odadan çıkmış.
Böyle bir fatura mı kesilir ya? Allah aşkına şöyle bir fatura kesiliyor mudur acaba yani? Ceza diye, anladın mı? Kendi aramızda.
Öde.
Öde.
Bitcoin versin, vergisi yok.
Öde.
Bitcoin versin.
Öde diye, öde diye. Doğancan bunu iyi oldu, yirmi bin kişilik yayında bunu. <laughs> Ne istiyorsun pezevenk, bir daha mı çıkalım şeye, Show T V'ye falan?
Benim alakam yoktur. Benim alakam yoktur.
Doğancan da büyük şakamatikmiş ha. Bugün WhatsApp grubunda fark ettim. Vallahi yeni keşiflerinden.
Kemal.
He?
Arada.
Beni de akademi WhatsApp grubuna hadi lan. Goy goy.
Tamam oğlum, orta, ortam Bozarsınız oğlum.
çok komik ya.
Çok fena ortam var şu an.
oğlum, yok, Yok. Bak ben de goy goy çevireyim iki ya.
yok Ya.
Olmaz olmaz.
Oylama yapalım. Beni isteyenler bir desin.
İki.
Bir.
Anladım hepsini. Kankamın Discord'u.
Abi bir abi bizi niye çağırmadınız ya?
Bunlar var ya büyük rahatsız. Buradan ayrıldım, bunlar büyük rahatsız bak.
Deli amına koyayım.
Deli deli oğlum, bunu çok bulaşma burada. Burada ne yapıyor lan? Ekin. Ekin. Ekin.
Kemal Abi.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun lan?
İzliyorum abi yayını.
Yayını mı izliyorsun?
Adamın ömründe.
Hacı bu kaç abone?
Kemal abi. Kemal abi.
Kemal abi. Kemal abi.
Selamünaleyküm.
Kemal abi.
Durun tamam anladık.
Kemal abi.
Oğlum bir durun, tek tek Lan bir tek tek konuşun.
Kemal abi.
Bura bir de abone odası burası ha. Düz abone odası oğlum, buraya sınır falan koy lan Enes. Bunlar ne yapıyor lan burada yayın odası? Şimdi bir göstereceğim ekrana, bir şey yapıyor olacaklar. Bir de ban yiyeceğiz değil mi? Dur bakayım şöyle bir, ne zamandır D C'de gezmiyoruz ya. Dur bakayım. Sorun çözme mi? Sorun çözme. Efendim buyurun. Buyurun efendim, sorunuzu çözelim. Alo. E bunun sorunu yok ki oğlum, bunun makarasına girmiş.
Ben hallederim Kemal abi.
Parzival bu ne olmuş bu?
Vallahi hallederim abi ben, sıkıntı yok ya.
Eline sağlık ya, teşekkürler.
Eyvallah, teşekkürler. İyi yayınlar var.
Buyurun efendim, sorunları çözelim bir. Sorunu mikte galiba üstteki arkadaşın. Aynen olabilir bak.
Alo.
Alo buyur Yakup'cüğüm.
Nasılsın abicim?
Teşekkür ederim canım, sen nasılsın?
Çok şükür ben de idare ediyorum ya. Seni izliyorum.
Aa biz seninle konuştuk lan.
Evet.
Biz seninle konuşuyoruz sürekli.
Evet evet. Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl oldun, iyi misin?
Mesajlarıma da cevap veriyorsun.
Ne demek canım benim, iyi misin, nasılsın?
İyiyim çok şükür iyiyim. Seni seninle konuştum daha iyi oldum.
Eyvallah canım benim. Yakup'la ara ara muhabbetleşiyoruz arkadaşlar. Vallahi diyorum Yakup'la.
Şimdi ben ün- ünlü oldum mu? Ünlü oldum mu?
O şu an oldun sayılır yani. Basamakları tek tek aşıyorsun Yakup'cum.
Ha, aa, arkadaşlık istekleri geliyor yavaş yavaş.
Aynen aynen. Aynen öyle. E diyordun ya öyle çok takıldığım ettim yok. Ben sana ne önerdim? Dedim ki D J'de dedim takıl dedim, burada arkadaşlıklar dedim edinirsin dedim. Doğru mu?
Evet evet. Doğrusun abicim.
İyi ama dersleri uyguluyorum bak yavaş yavaş. Aynen öyle Yakup on numara çocuk arkadaşlar.
Se, se- senin yolundayız.
Estağfurullah öyle benim yanımda da gitme de.
<laughs> Yo ama ben iyi ben iyi olanları çekiyorum senden.
<laughs> He öyle mi? Eyvallah. O kötü huyları o arındır onu yani yüzde doksanlı falan.
Evet.
<laughs>
Ya senin aslında kötü huyun yok da
Estağfurullah.
çe- belki çevreden olabiliyor olabilir ya.
Beni çevrem bozuyor aynen öyle. O küfürleri falan diyorsun değil mi Yakup?
Aynen aynen. Aynen.
Bak ben normal seninle şu an muhabbet ediyorum mu Yakup? Ediyorum. Bir küfür çıktı mı ağzımdan, bir şey oldu mu Yakup Bey diye girmedim ben odaya.
Evet. Evet abi. Evet aynen öyle.
E bu çevre, bu çevre baba işte bu olay.
Çok saygılısın.
Bu e, profil fotoğrafındaki arkadaşa çok şey yapma ama.
Ya evet.
<laughs>
<laughs>
Onunla çok bak, onunla çok şey yapma tamam mı?
Tamam hemen değiştiriyorum onu. Kendine Müzisyen isimli en sevdiğim yayıncının resmini koyuyorum.
Onu gu yo Gugucan'ı koy, Gugucan'ı, Gugucan'ı.
Gugucan'ımı.
<laughs> Çağrı bak, Çağrı da bozar bak.
Tamam.
Hadi bende bir iki tane olumlu davranış var da o çocukta hiç yok yani, öyle söyleyeyim sana.
Abi şikayet geldi. Sorun çözme odasını boşa işgal etmezsek insanlar.
He pardon Enes'cim. Yakup'cum.
Ama benim şu an sorunumu çözüyordu.
Ne sorunun var ya ya?
Moral veriyordu bana.
Aga be.
Moral.
Ulan görüyor musun Enes?
Mesela ben şu an bu konuşmayla bir hafta boyunca moralim bozulmaz yani.
Ha Jrokez de geldi.
Alo merhabalar. Sorun çözme odası mı ya?
Oğlum sen götten yemedin mi? Oturma.
Bak.
Oğuzhan abi geçmiş olsun
Tamam onun tamam
Bak Yakup gördün mü?
Oğuzhan abi.
Yakup gördün mü?
tamam onun için geldim işte.
Gördüm.
Gördün mü? Götten yedin oturma. Çocuk ameliyata girmiş.
Ya bir dakika kardeşim, ben buraya Ben buraya sizin için gelmedim. Sorun çözme odası değil mi kardeşim burası?
Aynen kardeşim, buyur Jrokez kardeşim benim.
Sorun ne? Gel, Dinliyor, dinliyorum.
Kim ilgileniyor?
Ben ilgileniyorum, söyle.
Buyur ben. E, siktir sen ne ilgi...
Ben
Pardon Yakup'cum bak görüyorsun değil mi?
Kankamız
Yakup direkt ağzın
Yok.
Baba
bozuldu bak.
Aynen aynen.
beni başka birine bağlasanıza ya.
Evet evet.
Beni başka birine bağlasanıza.
Jrokez'cum buyur.
E, buradaki en en yetkili en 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 yetkili
Oğuz, Oğuzhan abi, Oğuzhan abi biraz sesin şeyi geliyor.
Yakup sana anlatayım derdim ben. Yakup sen mi ilgileniyorsun?
Evet. Evet.
Ben
Yakup ilgileniyor.
Biraz narkozun etkisindesin herhalde.
ama bir şey diyeceğim. Benim sözüm kesiliyor. Ben nasıl anlatacağım kendim burada?
Tamam tamam.
Şimdi ben de mikrosinüsektomi operasyonu geçirildi bende. Götümü yardılar.
Ya Allah aşkına operasyonun
Ee, bir
Ağzına hiç yakışıyor mu?
adını nasıl böyle cool'laştırdın ya?
Ağzına hiç yakışıyor mu?
Bunun Yakup kıçının üstünde kıl dönmesi
e, kıl dönmesi
Evet.
vardı bunun. Açtırdı orayı.
operasyonu oldu. Kıl dönmesi.
Aynen.
Götümü yardılar da şimdi ağrı yaptı Yakup.
Nasıl lan seninki?
Ben bunu nasıl çözebilirim ya?
Evet. Abicim ilk önce biraz popona oturmamaya dikkat et.
Oturmuyorum, yatıyorum, yatıyorum.
İlaçlarını düzgün kullan. İlaçlarını düzgün kullan.
Tamam.
Ee, diyetine dikkat et. Moralini yüksek tut.
Tamam. Tamam.
Aklına getirme.
Yakup on numara ya.
Aklına getirme.
Götüm mü?
Ee, ondan sonra evet o, orayı aklına getirme.
Tamam.
Yakup o bizim aklımızdan çıkmıyor ama. <laughs>
Ama ben unutamıyorum ki, unutamıyorum.
O bizde gitmiyor, onda gizledi.
Bir de ben operasyon esnasında bende böyle bir hafif bir böyle bir şey oluştu bende. Hani göt tarafı ellendi ya.
Ne oldu lan? Hafif de bir keyiflendin mi yani, onu mu diyorsun?
Zevk var lan.
Böyle bir masa havaya kalktı. Ben anlamadım. O niye öyle oldu?
<laughs>
Arkadaşlar merhaba. Benim
Ama sen şu an herhalde zaten narkozun etkisinde gibisin. Sesin de bir böyle narkozlu geliyor.
Yok, lokal anesteziyle oldu Yakup. Lokal anesteziyle oldu benim.
Lokal anestezi mi? Onu sen bardağa koymuşlardı.
Böl
İçmişsindir sen onu Jrokez bölgesel.
Öyle olmuyor muydu zaten amına koyayım?
İ, lokal anestezi iğneyle yapılıyor Avel.
Ben bardakla içtim.
O, ona kadar saydırdılar mı?
Nasıl iğneyle yapılıyor? Ben bardakla içtim amına koyayım.
Ona kadar saydırdılar mı diyor bak.
Ona kadar say
Sayamıyor ki bu.
<laughs>
saymadım.
Kaçı gördün abicim?
Saymadım, saymadım.
Sayamıyor ki.
Kaçı gördün?
Bu şey iki kere ikilere kadar çalıştı.
Baba ben bayılmadım. Ben operasyon esnasında uyanıktım ben.
İki kere onu biliyor en çok.
Jrokez iki kere dokuz.
Ha, senin sadece o bölgeni uyuşturdular.
Götümü uyuşturdular da ben yine hissettim onu az.
yirmi üç.
Böyle şey gibi oluyor ya.
He,
E, uyuşturuyorlar ama
anladım.
Dur dur konuşuyor, dur
yine de mesela
Ya acı
doktor
yok
etkisini alıyor
konuşuyor.
anlatayım hocam, hemen anlatayım hocam ben
Kemal'cim. Alo.
Dur dur doktor
şimdi.
Kemal'cim.
konuşuyor.
Acı etkisini alıyor.
Kaç lokal
Acı etkisini alıyor ama mesela orayı dikiyorlar ya, ben o ipini hissediyorum yani.
tabi hissiyat var. Heh. Heh, ipin hissiyatı var. Bunu bilen bilir yani bunu.
Bende de bende de olmuştu o.
Acı atıyorum abi.
Bende de olmuştu.
Yakup'cum sen nasıl oldun?
Götten mi Yakup?
Sen nasıl oldun?
Ee, ben şu an çok şükür abicim. Ben bende nasıl olmuştu? Bende de o lokal anestezi olmuştu. Benim vücudum aşırı şekilde bir keresinde su toplamıştı belime kadar.
Belimden böyle şırıngalarla çekmişlerdi. Belim, Belimi uyuşturmuşlardı.
Aa, benimki gibi.
Böyle on beşlik büyük şırıngalarla su çektiler bildiğin.
Geçmiş olsun, Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Yakup'umun da biz konuşmuştuk önceden. Mini bir rahatsızlığı var, inşallah yakında da atlatacak arkadaşlar. Valla on numara beş yıldız pozitif bir adam ama dedim ki sıkılıyordu evde. Evde de kalması gerekiyordu. Dedim Discord'da takıl. Bak ne güzel burada arkadaşlıklar edin, şey yap. Dedi çok takıldığım adam yok dedi benim yani. Bak şimdi nasıl iyi geliyor mu harbiden Discord? Sarıyor değil mi?
Çok iyi ya. Aynen aynen.
Biz
Zaten senin yayınlar...
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Yakup'la Insta Prensiz sağ olsun her gün de yazıyor.
Yakup'cum öpüyorum seni.
Efendim. Ben de sizi öpüyorum.
Kendine çok iyi bak, görüşürüz.
Moral motivasyon verdiğinizden dolayı çok teşekkür ederim.
Estağfurullah kardeşim ben. Her zaman birbirimize destek ola ola bu işler.
Allah'a emanet olun.
Yoksa bu hayat geçmez Yakup.
Abi. Abi.
Bak, telefon çalıyor.
Biz hep birlikteyiz abicim. Sen kötülükler olduğunda onlara takma. Biri sana bir şey dediğinde onlara takma.
Kardeşimsin.
Biz bizeyiz.
Bak işte.
Bizi, biz chat hep senin yanındayız. Bir sorun olduğu zaman her zaman
Helal olsun.
Helal be
çözmek için de uğraşırız.
Bak işte. Eyvallah kardeşim benim. Biz de olabildiğince elimizden geldiğince aynı şekilde bu sevgiyi almaya çalışıyoruz, anladın mı?
Helal olsun.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince Yakup'cum. Öpüyorum seni. Yarın bir gün yazacağım sana.
Ben de öpüyorum.
Konuyu biliyorsun az çok.
Tamam. Tamam. Tamam abicim. Allah'a emanet olun.
Haydi öpüyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Alo.
Alo. Çıkın lan ya.
Alo.
Ya gel lan yayın olsana gel. Evet Cem Bengül, buyurun sorununuzu alalım.
Benim sorunum çok büyük Dayko.
Nedir baba sorunun?
Ama özel.
Nasıl özel?
Anlatamam.
<laughs> Anlat. Bay amına koyayım direkt var ya, direkt yalanı.
Benim yok.
He, ya, ciddi mi diyorsun bay yalan?
Benim bu. Yo ciddiyim ya.
Tamam.
Alo.
Alo.
Benim bu.
Hı.
Alo amına koyduğumun bir dakika. Benim
Alo.
Alo.
bu. Benim bu.
Alo.
Ayak kuş parmağı.
Benim bu.
Benim bu.
Benim bu.
Ayak be,
Benim bu.
Alo.
be, benim bir, bir şey bir, bir dakika durur musunuz arkadaşlar?
Benim bu.
Bir dakika.
Alo.
Bir saniye durur musunuz?
Oğlum bir izin verin adam, bir derdini anlatacak adam ya.
Benim bu
Alo.
Benim bu.
şimdi tam olarak benim
Alo.
Benim bu.
ayağımın ananın
Oğlum söylesene lan sen de lan.
benim şimdi bu ayağımda kuş parmağı
Alo.
Oğlum bir dur bir dur, adam harbi bir şey anlatıyor bir ya.
tam son kere anlatıyorum.
He.
Alo.
Benim bu tarafına atlıyor. Bunlar araya giriyor.
Tamam.
Ayak kuş parmağımı sürekli bu huy edindim kendine.
Ayak ne parmağı?
Kuş parmağı.
Ne parmağı? <laughs> Kuş parmağı ne oğlum?
Ayak kuş parmağı. En kenarda duran var ya küçük olan.
Niye bölüyorsun adamı ya? Bir şey anlatıyor şurada Kemal.
Bu amına koyduğum
Tamam.
Salak mısın ya?
Ayak kuş parmağı. He.
ha, kendini huy edindi dalayarak
Tamam.
Serçe olmasın lan o Cem.
Nerede bir sivri köşe bulsa
Serçe.
bir durur musun ya?
Benim bu.
Bir derdim anlattım, derdim olacaksın ya.
Serçe parmağı ayak baş parmağı mı? <laughs> Nerede?
He.
Kendine bir huy edindi ayak baş parmağın.
Her gördüğü sivri köşeye kafalama dalıyor. Ben buna daha öncesinde oturdum, çorabı çıkardım, ayağımın önüne koydum, Riklay'da da yattım aşağı.
Allah Allah.
Derdin mi var dedim ya. Sen niye dedim böyle? Yani intihar teşebbüsü müdür bu dedim.
E ne dedi?
Ya da dedim kendine acı vermekten hoşlanıyor musun dedim.
İyi.
Böyle böyle kokunu beni konuşturma ya.
Oğlum bir adam anlatıyor, derdini
Ben bir şey fark.
<laughs> Duyuluyor duyuluyor.
anlatıyor.
Ben Cem'le ilgili şikayetim var. Cem Bengi'de.
Benim de.
Ne şikayetin var?
Evet, dinliyoruz.
Ben bu amına koyduğumla ne zaman bir araya gelsem benim bir yerim yarılıyor. Kıbrıs'ta en son bir araya geldik. Ayağım döndü. Üç gün buzla kaldı. Ee, erik dalına, erik dalına katıldı.
Ya senin ayağının bir şey diyeceğim. Senin <laughs>
Erik dalına katıldı. Götümü yardılar. Yani
bir şey diyeceğim sana. Bir dakika bir dakika. Senin Kıbrıs'ta o ayak dönme olayı. Drop neymiş şimdi ya? Bu da yeni huy oldu bu da. Bu da bayağıdır yoktu. Bu da yeni çıktı ha, başımıza bela oldu bak. Dur dur hallettim hallettim chat. Şimdi baba senin bu Jurox'um o, o sahneyi herkes hatırlıyor.
istemiyorum artık.
Durduk yere amına koyayım. Ne top var ortada, ne bir şey var, ne önünde bir engel var.
Kemal manyak mısın oğlum? Bak Azer buradaydı, Cem buradaydı.
Ne?
Sorun da balon gibi şişti oğlum ayağım.
Oğlum.
Lan tamam da kendi kendine ayağını döndürdün lan ayakta dururken.
Abi. Nasıl kendi kendine oğlum? Adam çalım atarken dördünüzü geçti, beşinci de
Oğlum.
Çalım attım oğlum orada
şu oldu oğlum.
Lan yok oğlum ben hatırlıyorum
Berkcan Güven'e.
Ya hadi lan oradan.
niye oldu.
Hayır,
Lan hadi oradan.
Kendi
Berkcan Güven'e
Ya hadi lan
kendine
Ya
çalım attım orada.
oradan.
bekle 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 ben bulacağım o sahneyi şimdi.
lan atmosfere çalım atıyor amına kodum. Havaya çalım
Lan
Yanlış kitledik ya.
atıyor.
oğlum senin kilonu tiremedi lan bacağın. Kilonu orada tiremedi.
Ya öyle bir şey.
Lan oğlum ay.
Tireme, tiremedi ne?
Ben
Amına
Big Boss Life.
orada, ben orada bak bir şey diyeceğim.
koydum tiremedi ne?
Ben orada bir hareket, benim bu arada sesim telefondan, telefondan olduğu için böyle arkadaşlar.
Alısa.
Ben ayağa kalkamıyorum.
Sen şimdi yüzüstü mü yatıyorsun?
Kanka yüzüstü yan, öyle kafalama yani. Ee, bilgisayar başına geçemediğim için iki gün...
Amuda kalkabiliyor musun?
Ya niye amuda kalkayım? Gerizekalı orospu çocuğu.
Tam kalkabiliyor mu diye sordum <laughs> yarrağa bak.
Niye amuda kalkayım? Salağa bak ya.
Sen niye oğlum küfür ettin harbiden?
Sen sinirli bir insan olmuşsun götünü yardıklarından beri.
Oturamıyorsun oğlum. Oturamamak çok kötü bir şey ya.
Tam amuda kalkabiliyorsun o zaman.
Cyber siktirip gider misin şu odadan ya?
Bu neredeydi bu futbol, ne zamandı bu futbol?
Baba yasaklandı o, yasaklandı.
Yok yok, sakatlanma yapıyor.
Ne yasaklandı oğlum?
Yasaklandı oğlum o.
Lan yayından derleme miydi? Neydi o ya?
Ya bir şey diyeceğim. Her neyse. Bu arada o, o pozisyonda gitmedi ki benim ayağım.
Hangi pozisyonda?
Sen benim ayağım şeyini mi diyorsun? Bir yerde kendimi yere atıyorum ya.